Belki.
Bir tek orasını biliyorum.
Seninle olamazdık biliyordum. Bile bile yine seni seviyordum.
Aa, güzel şarkıymış da.
Yollarımız bir değildi seziyordum.
Kim Fedon?
Şimdi neden, neden canım bu özlem?
Bunu Tanju Okan falan da söylüyor muydu?
Hı hı. Galiba.
Aşığınım yanında olamasam da, aşığınım sana dokunamasam da, geri dönüş olmasa da, aşığınım yanında olamasam da, aşığınım sana dokunamasam da, sonsuza dek aşığınım. Seni görmek bana acı veriyordu. Görmemekse ölüm gibi geliyordu. Ne seninle ne de sensiz olmuyordu. Şimdi neden, neden canım bu özlem?
Şey yapalım mı? Olur bence dur.
Aşığım yanında olamasam da, aşığınım sana dokunamasam da, geri dönüş olmasa
Dokunuyorsan açıklama yapalım. Sosyal alanlar masayı yıktı.
Sonunda bunu yapabildik mi?
da, aşığınım yanında olamasam da, aşığınım sana dokunamasam da, sonsuza dek aşığım.
Tam aşığım sana. Çok güzeldi.
Muhteşemsin.
Vallahi çok güzeldi.